Sarmadan sarmadım kaygıları, atıp safayı sakladım şarkılara. Akıl kavramım kalmadı ya. Yapmasaydım ben neden nefes alamazdım. Karma.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise içerisindeki bütün ödüller ücretsiz olacak bir etkinlik tablosunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi o ücretsiz etkinlik tablosuna geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ben kanalda bir anket oluşturmuştum. Tekrardan shorts videoları paylaşayım mı diye. Ve büyük bir kısmınız evet tekrardan paylaş dedi. Ve arkadaşlar onu da şöyle yapacağım. Normalde ben kanala 2 günde bir video atıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bu shorts videolarını ise 3 günde bir ya da 4 günde bir şeklinde de paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar shorts videoları da bir yandan da kanalın gelişmesi konusunda önemli bir rol oynuyor. Kanalın gelişmesi konusundan bahsedecek olursak eğer arkadaşlar, şu anki mevcut takipçi sayımız 1240 kişi oldu. Ve 1300 takipçiye ulaştığımızda ise yine bu kanal içerisinde bir çekiliş hazırlayacağım. Yani burası sizin için yapmanız gereken görevler oldukça basit. Beni tanımayan arkadaşınız, çevreniz varsa eğer tanıtıp bu sayede bir an önce ulaşaraktan onun çekilişinde bu kanalda bir an önce paylaşabilirim. Ve sizler de katılaraktan kendi şansınızı deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ufak bir hatırlatmamızı da yaptığımıza göre şu kaplan etkinliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bu tarzda bir kaplan bizi karşılıyor. Gerçekten gayet güzel tasarlanmış bir şekilde. Evet, şimdi ise isterseniz etkinlik içerisinde ücretsiz verilecek olan eşyaların hepsini sizlere tek tek göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk sayfaya bakacak olursak eğer ilk sayfada biz bir canavar kamyon deseni karşılıyor. Gerçekten gayet güzel ve şık bir canavar kamyon deseni olmuş. Yine bu canavar kamyon desenini de daha detaylı görmek isteyen arkadaşlar için kanal içerisinde videosu mevcut. Oradan da o videoyu seyrederekten de buradaki eşyaların daha detaylı bir şekilde görebilir. Evet, onun haricinde ise UMP Master T diye bir etkinliğimiz gelecek arkadaşlar. O etkinlik içerisinde ise 6 tane silah otomat fişi veriyor. Gerçekten 6 tane silah otomat fişi de hiç fena değil. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda da silah otomatiği yenilendi. Gerçekten çok güzel bir CVD deseni geldi. Yani isabet 1, zırh delmesi 2 gibi bir özelliği vardı. Gayet güzel bir özelliği var. Hem de ölüm anoslu. Benim hesapta da ölüm anoslu bir CVD'm olmadığı için onu kesinlikle hesabıma almaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, son etkinliğimize de geçecek olursak eğer son etkinliğimizde ise bu tarzda bir paraşütümüz var. Paraşüt de yine gayet güzel bir paraşüt olmuş. Evet arkadaşlar, bu etkinliğin ilk kısmıydı. Bunun bir ikinci kısmı, bir de üçüncü kısmı olacak. Şimdi ise isterseniz ikinci kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kısmına da geçecek olursak eğer ikinci kısımda bu tarzda bir kız kıyafeti bizi karşılıyor. Yani yine gayet güzel ve şık bir kız kıyafeti olmuş. Onun haricinde ise bir adet de el bombası deseni var. Yine bu da ayı modu diye bir etkinlikle beraber bize gelecek. Yine dediğim gibi arkadaşlar, buradaki gösterdiğim eşyaları daha detaylı bir şekilde görmek istiyorsanız eğer kanal içerisinde bunun videosu mevcut. O videoya giderekten de buradaki eşyaları daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz.
Evet, şimdi birinci ve ikinci etkinlik tablosunu gösterimize göre şimdi gelelim üçüncü etkinlik tablomuza. Arkadaşlar üçüncü etkinlik tablosu ise gayet güzel bir etkinlik tablosu. Yani bedava kız verdiği kadar da bedava da erkek kıyafeti veriyor. Evet arkadaşlar, şöyle üçüncü etkinlik tablomuza da bakacak olursak eğer bir adet sörf tahtası karşılıyor bizi. Gerçekten arkadaşlar bu sörf tahtası da gayet güzel ve şık olan bir sörf tahtası. Onun yanında ise bir adet erkek kıyafeti veriyor bedava olarak. Ben gerçekten bu kıyafetin Garena'nın elmasla getireceğini düşünüyordum ama bu tarzda bir ücretsiz etkinliğe gelecek. Yine elmas yatıramayan arkadaşlarımız da bu etkinlik geldiğinde buradan bedava kıyafetini alabilir. Evet arkadaşlar, yani bu kıyafetin de yine detaylı videosu kanal içerisinde mevcut. Bu kıyafetin arkadaşlar başı olsun, üstü olsun, pantolonu olsun. Yani gerçekten her bir parçası birbirinden güzel. Yine oyun içerisinde birçok arkadaşımız bunlarla güzel kombinler yapabileceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, son olarak ise bir adet de kaplan avatarımız var. Evet arkadaşlar, birinci kısmı, ikinci kısmı, üçüncü kısmı da hepsini size gösterdim. Şimdi ise son olarak dördüncü kısmımız var. Şöyle dördüncü kısma da bakacak olursak eğer arkadaşlar bir adet çanta bizi karşılıyor. Onun yanında ise bir adet kaplan avatarı, bir adet de kaplan bayrağı bizleri karşılıyor. Arkadaşlar yine dediğim gibi bu çanta da gayet güzel ve şık olan bir çanta. Yine ise bu etkinliğimize geldiğinde arkadaşlarımız da buradan ücretsiz şekilde çanta desenini alabilir. Evet arkadaşlar, şimdi ise isterseniz tüm bu etkinlikleri bir toplayalım. Yani toplamında neler alıyoruz hep beraber kısaca bir göz atalım isterseniz. Evet arkadaşlar, şöyle bakacak olursak eğer ilk olarak bir canavar kamyon deseni alıyoruz. Onun ardından ise 6 adet silah otomatik fişeği alıyoruz. Bir adet paraşüt alıyoruz. Kız kıyafetimiz var, yine gayet güzel ve şık olan bir kız kıyafeti. Onun yanında ise bir el bombası. Alt tarafa geçecek olursak eğer bir adet çantamız. Yine içerisinde bayrağımız, avatarımız, sörf tahtamız ve son olarak da yine büyük ödüllerden görebileceğimiz bir erkek kıyafetimiz var. Yine dediğim gibi arkadaşlar, buradaki tüm ödülleri daha detaylı bir şekilde görmek istiyorsanız eğer kanalda videosu mevcut. Oradan giderekten de burada paylaşılmış olan kıyafetlere daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yakın zamanda gelecek olan etkinlik tablomuz bu şekildeydi. Sizler de bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like, bir yorum atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan söylüyorum. Şu anki kanal takipçi sayımız 1240. Yani 1300 takipçi olmamıza totalde 60 takipçi kaldı. Bu 60 takipçiye ise ulaştığımızda yine bu kanal içerisinde bir çekiliş düzenleyeceğim. Ve sizler de o çekilişin bir an önce gelmesini istiyorsanız eğer beni tanımayan arkadaş çevreniz ya da tanıdıklarınız varsa eğer tanıtaraktan da o takipçi sayısına da bir an önce ulaşalım ki O çekilişin videosunu da bu kanal içerisinde sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer, yani işte elmas harcaması olur, yeni gelecek etkinlikler olur, yeni gelecek ücretsiz etkinlikler olur. Elmas çekilişlerinde daha çok gelmesini istiyorsanız eğer bir an önce şu kanal takip sayımızı yükseltelim. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, ben bu kanal içerisinde çekilişleri genellikle takipçi sayısının üzerine koyuyorum. Çünkü ben sivil hayatta da böyle bir insanım. Yani bir şey başaracaksam eğer öncelikle kendime hedef koyarım. O hedeflerime ulaşırsam eğer o hedeflerimin doğrultusunda giderim. Mesela arkadaşlar, ben bu YouTube'a ilk başladığımda ise kendime şöyle bir kriter koymuştum. İşte bu YouTube içerisinde 250 takipçiye ulaşırsam işte takipçilerime elmas dağıtacağım. O sayıya ulaştık, dağıttık. Aynı şekilde 500 kişi olursam işte elmas dağıtacağım. O sayıya ulaştık, dağıttık. Aynı şekilde 750 takipçiye ulaştık, yine arkadaşlarımıza elmas dağıttık. 1000 takipçiye ulaştık, yine elmas dağıttık. Aralarda mini çekilişler falan da yaptık. Yine arkadaşlar kanalın birinci yıl dönümü olmasına 3 ay gibi kısa bir süre kaldı. Yine ise birinci yıl dönümüne özel olarak da yine güzel bir çekiliş sizler için hazırlayacağım. Zaten malumunuz Garena'nın yaptığı son zamlardan sonra gerçekten elmas fiyatları bayağı bir yükseldi. Yani sizler de bedava elmas kazanmak istiyorsanız eğer yapmış olduğum çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlerine bir an önce gelmesini istiyorsanız eğer takipçi sayımı yükseltebilirsiniz. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.